Access granted.
Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Arkadaşlar, bugün sizlere YouTube kanalımın içeriği hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Kısa bir sunum yapacağım arkadaşlar. YouTube kanalımı yeni açtım arkadaşlar. Yeni daha doğrusu yani 1-2 hafta oldu açalı da nasıl bir tanıtım yapayım, nasıl bir içerik hazırlayayım diye düşünüyordum arkadaşlar. Kanalımızın içeriği tamamıyla şöyle kısa bir bilgi vereyim. Web tasarımı ile ilgili arkadaşlar. Birlikte web tasarımı yapacağız. Web programlama dillerini öğreneceğiz. En çok hangi diller kullanılıyor onları göreceğiz, öğreneceğiz. JavaScript, HTML, CSS, PHP, jQuery, Ajax, MySQL hepsini göreceğiz arkadaşlar. Kanal içeriğimizde şöyle bir başlıklandırma yaptım arkadaşlar. Web programlama olacak tamamıyla kanalımızın içeriği. Yani ne gibi bir işte atıyorum bir forum sitesi gibi, bir magazin sitesi gibi, bir spor sitesi gibi veya bir film izleme sitesi gibi birçok web programlaması yapacağız arkadaşlar. Web programlama dillerini göreceğiz arkadaşlar. Bunlar işte PHP, JavaScript, HTML, CSS, Ajax, jQuery. Tabii PHP demişken veri tabanı olarak da MySQL'imizi göreceğiz arkadaşlar. Web programlamasında kullanılan kod editörleri ise ben genelde arkadaşlar Visual Studio Code'u kullanıyorum. Sizin eğer diğer kullandığınız kod editörlerini yorum kısmında belirtin. Ben ona göre değerlendirme yapayım. Siz hangi kod editörlerini beğenirseniz ben ona göre size içerik üreteceğim, içerik çekeceğim arkadaşlar. Benim kullandığım kod editörü Visual Studio'dur arkadaşlar. Burada grafikte en çok kullanılan web programlama dillerini göstermeye çalıştım. Burada bir şeye dikkat çekmenizi istiyorum arkadaşlar. MySQL'i buradan biraz ayrı tutalım arkadaşlar. Çünkü MySQL bir programlama dillerinden ziyade bir veri tabanı programıdır arkadaşlar. MySQL.
MySQL zaten veri tabanlı program ve veri tabanı sıralamasında yine en üst sırada arkadaşlar. %54,3 oranında en üst sırada arkadaşlar. Diğer dillerimize bakacak olursak JavaScript %67,8 gibi bir yüksek bir oranla zirvede arkadaşlar. Birinci sırada. İkinci sırada hemen arkasından HTML CSS ikilisi geliyor arkadaşlar. %63,5. Bizim en çok kullanacağımız zaten PHP arkadaşlar. PHP %30,6 olarak biraz gerilemiş arkadaşlar. Bunu ben PHP 8'in geldiği son güncelleştirme ile biraz geriledi arkadaşlar. Artık biraz öğrenilmesi zor bir dil haline gelmeye başladı PHP. PHP'nin biraz gerilemesinin sebebi arkadaşlar bu sene veya bu sene değil, daha doğrusu son zamanlarda Python diline biraz ağırlık verildi. Çünkü kolay öğrenilmesi, kolay öğrenebilen bir dil arkadaşlar Python. Yani çoğu yazılım sektörlerindeki kişiler Python'a yöneldiği için PHP biraz geriledi arkadaşlar. Framework, yani arka tarafta işi görenlerden ise yine yüksek bir oranla %48,3 bir oranla yine zirvede bulunan jQuery arkadaşlar. Biz işte bu bütün bu dillerin ve veri tabanı olan MySQL'in birleştirerek, harmanlayarak güzel projeler, güzel dersler, güzel içerikler çıkaracağız inşallah arkadaşlar, İlerleyen zamanlarda. Arkadaşlar kanalımızın adı Konumuz Web olarak kanalımızın adını koyduk inşallah. Bundan sonra yeni videolar, yeni içerikler gelmeye devam edecek. Haftada 2-3 video içerik üretmeye çalışacağım arkadaşlar. Kanal ile ilgili merak ettikleriniz varsa aşağıda bulunan yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza destek olabilirsiniz. Çünkü yeni kanalız. Yeni doğuyoruz arkadaşlar. Yuvamızdan yeni çıktık. Kanalımıza abone olabilir ve ilk tanıtım videomuzu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar dediğimiz gibi web programlaması artık günümüzün vazgeçilmezlerden bir tanesi oldu. Artık her şey web üzerinden dönüyor. Atıyorum bir ürünü bile satarken artık internet üzerinden satın alıyorsunuz. İnternetten satıyorsunuz ve oradan kazanç sağlıyorsunuz. Oradan gelir elde ediyorsunuz. Belki oradan hayatınızı geçimini sağlıyorsunuz. Artık öyle bir sanal dünya haline geldi bu web programlama. Biz de bu yeni çağa ayak uydurmak için ve bildiklerimizi, öğrendiklerimizi size aktarmak için bu kanalımızı açtık arkadaşlar. Yeri gelecek ben de sizinle beraber bir şeyler öğreneceğim. Yeri gelecek siz benden öğreneceksiniz. Yeri gelecek ben sizden öğreneceğim arkadaşlar. Böyle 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 yuvamızı, kanalımızı büyüteceğiz. Kanalımızı inşallah istediğimiz zirveye getireceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun ve beğeni atmayı unutmayın. Tekrardan herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum inşallah.
Access granted.